Bugün güzel bir pırasa yemeği yapalım. Pırasalarımı şöyle doğradım. Sıvı yağımı da koydum. Kavuruyorum. Burada da yemeğim için suyu koydum. Hemen kolay beş dakikada yemek. Gelişi güzel doğradım. Havuç varsa havuç da kullanıyorum ama şu an havuç yok evde. Sırf pırasayla yapıyorum. Ekşili, limonlu, mis gibi pirinçli pırasa yemeği. Annem buradayken yapacaktım da fırsatımız olmadı. Bulamaç mı yapsak dedik, onu mu yapsak, bir türlü elimiz değmedi. Anneciğim de gitti bugün. Yani kardeşim de Burgaz'da. Köye dönmedi. Bu soğuklarda birer hafta burada kalacak ama çok zor. İstemiyor durmak. Canı sıkıldı, evini istiyor. Bakalım ne kadar dayanabilecek. Herkesin evi. Evladının evi de olsa herkesin kendi evi. Bu pırasa yemeğini yapınca aklıma kaynım geliyor rahmetli. Ona yapmıştım. Ekşili ekşili limon da sıktım ona. Bir hoşuna gitti. İki tabak yemişti. Hastayken. Hiç unutmuyor. Baba bak gel yengem yapmış pırasa yemeği ekşili ekşili. Gel sen de ye. Çok güzel. Çok hoşuna gitti. Sonra tekrar yaptım ona. Beğendiği için. Rahmetliye. Rahmetli analım artık onu. Rahmetli amca. Ne yapalım? Elimizden gelmiyor işte. Bazı şeylere insan istese de olmuyor. Elimizden gelse kurtarabilseydik keşke. Ama olmadı. Mekanı cennet olsun. Zaten cennetlik. Hiç kimseye ne bir günahı var onun, ne bir hasetliği, ne bir fesatlığı. O kadar iyiydi ki. İyi insan iyi anılır. Kötü insan kötü anılır.
Böyle işte hatırlayacağız artık. Anacağız yani güzel anılarla onu. Pırasalarım şimdi bir kavrulsun. Biraz salçasını katacağım. Suyunu katacağım. Sonra pirincini biraz pırasalar kaynayacak. Pirincini katacağım. Limonunu sıkacağım. Oh mis gibi. Hem kolay hem her evde olan malzeme. Yağsını biraz az koymuşum. Tekrar ilave yaptım. Salçasını da kattım. Biraz salçasını da kavuralım. Sonra suyunu katalım. Salçasıyla da kavruldu. Şimdi kaynattığımız suyu da katalım. Şöyle biraz suyuyla kaynayacak. Tabii tuzunu da katacağım. Sonra pirincini katacağım yemeğin. Tuzunu da kattım. Şöyle bir karıştıralım. Biraz kaynasın. Pırasaların tadı, lezzeti suya karışsın. Sonra pirincini katarız. Kapağını da yarım kapatalım. Pişmeye bırakalım yemeğimizi. Yemeğim kaynıyor. Burada da bir tabak pirincim var. Tam iyi geliyor bu ölçü. Ve bir tane de limonum. Pirincimi yıkayacağım. Yemeğimin içine salacağım. Sonra da limonunu sıkacağım. Böyle pişireceğim pirincini. Ekşili ekşili olsun. Heh, neyi unuttuk? Acı biber. Acı biberini de katalım. Yemeğimiz tam olsun. Pirincimi yıkadım. Şöyle. Bunları da sıyıralım. Ve karıştıralım. Şöyle pirinciyle limonunu da sıkalım. Acı biberini de katalım.
Yemeğimin limonunu da sıktım. Yarım limon sıktım. Tadına bakacağım. Az gelirse daha sıkabilirim. Biberlerini de yıkadım. Onları da kattım. Şimdi şöyle bir karıştırıp pirinç yapışmasın, yeni saldığım için yapışabilir. Pişmeye bırakıyorum ve çaydanlığım da oradan diyor ki ben kaynadım. Çay mı yapacaksın? Kahve mi içeceksin? Ne yapacaksan yap diyor bana. Sinyal veriyor yani. Eh, ama böyle koyacağım olmayacak. Öyle koyacağım olmayacak. Çaydanlık da isyanda, ben de isyanda. Kapağını yarım kapatalım. Pirincimizi ortalığı toplayalım. Yemeğimizin işi bu kadar. Yemeğimizi bir kontrol edelim. Pirinçleri de pişti. Çok az bir süresi kaldı. Ekşili, mis gibi pırasa yemeğimiz. Yemeğime bakıyorum. Ve istediğim kıvama da geldi. Fazla da suyunu çektirmiyorum. Bu suyunu çekecek şimdi. Kapatıyorum. Ocağı da kapatıyorum. Burada da kendime bir kahve yaptım. Çıkıp şöyle bir kahve keyfi yapıyorum. Hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Işıklar da yanmadı. Daha yapalım. Anneciğimin yeri boş kaldı. Masasını aldım oradan. Masada oturuyordu. Bunu da yeni getirdi. Böyle sandalyeye örüp sandalye örtüsü yapıyor. Bir tane var orada. Bir tane daha getir anne dedim. O da hiç kullanmadığı varmış. Örmüş. Onu getirdi anneciğim.
Kapılar açık. Pırasa yemeği pişti ya. Koku çıksın. Ben biraz kokulara karşı takıntılıyım. Aspiratörü açsak da yukarı gitmiyor, tıkamışlar baca deliklerini şu monteleme olurken. Aspiratör boşuna yani süs olarak duruyor. Mutfağın kapısı hep açık yemek pişirirken. Ben pişirdiğim zaman yukarıkına aşağılara gidiyorsa, gerçi aşağıda dükkan var. Yukarıki pişirdiği zaman da ne pişirdiyse bana öylece koku geliyor. Sanki benim evimde pişermiş gibi o yemek, kalkıyorum kapıları açıyorum. Böyle bir sıkıntımız da var yani. Sade kahve yaptım. Süt tozu katmadım. Türk kahvemi içtim. İşimi beklerken dedim şöyle bir kahve keyfi de yapalım. Yemeğim de oldu. En kolay yemek. Pırasa yemeği. Hani bir de internette mi okudum. En doyurucu yemek pırasa yemeği diye. O gene espriymiş. Altında yazıyor. Kime sorsam karnım tok diyor. Pırasa yemeği olunca yani. Kimse sevmiyor demek istiyorlar pırasa yemeğini. Ama ben böyle yaptığım zaman benim çocuklarım da seviyor. Eşim de. Biraz acılı, ekşili, pirinçli. Biz pirinçli yeriz. Öyle pirinçsiz yiyemeyiz. Ispanağı da öyle bol pirinçli. Pırasayı da. Şimdi kapatıyorum. Daha fazla da videolarımız uzun olmasın. Ne diyorum? Yaparsanız size de afiyet olsun. Bana da afiyet olsun. Bizi içtik. Şimdi yemeğimizin tadımını yapalım. Şu görüntüye bakın. Kaymak kaymak mis gibi pırasa yemeğimiz. Servisini yapalım. Sizler için de şöyle güzel bir tadım yapalım. Bakar mısınız? Görüntüye bakın. on numara beş yıldız. Nasıl yapalım şimdi? Tabak da burada. Batırmak da istemiyorum.
Daha bak, suyunu da tam istediğim gibi. Fazla da koymayalım, bence yeterli. Şu kenarı silelim. En sevmediğim işte şu tabakların kenarlarının batık olması. Yemeğimi aldım. Masama da geldim. Sizler için şöyle bir tadım yapalım. Bismillah diyelim. Sıcaktır da şimdi. Hmm, tam istediğim gibi olmuş. Ekşisi. Mis mis. Çok sıcak. Tuzu, ekşisi süper. Süperin süper olmuş. Harika. Acı da. Acı biberler de salmış kendinin acısını. Tam, tam istediğim gibi. Çok sıcak. Ne diyorum? Yaparsanız size de afiyet olsun. Mis gibi pırasa yemeği eşime, kimin kısmetinde varsa ona da afiyet olsun diyorum.